Merhaba arkadaşlar, bugün bateri dersinin ikincisini çekiyorum. Bunu bir seri yapacağım. Ee, e, bir öncekinde söylediğim gibi ikinci sayfaya gideceğim, geçeceğim. Ama bir ilk önceki bir önceki şeyin üstünden geçmek istiyorum. Ee, burada burada böyle falan filanlar yapmışız. Ee, burada sağ sol sağ sol sağ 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 sol sol sağ sağ sol sol sağ sol sağ sol yapmışız. Bu sağ sol sağ sol da yapalım şimdi. Ay. Böyle devam ediyor.
Burada önemli olan kolları kaldırmak mı yoksa nedir göster.
Hayır. Bilek. Bilekler.
Hı hı.
Bir de dik durmak önemli. Böyle yatarak yapamayız bunu.
Nasıl durmak gerekir?
Dik demiştim daha önce.
Bir şey demiştin. Şöyle bir şey yapıyordun hani. Asılır gibi miydi?
Ee, asılır gibi.
Hı.
Bunu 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 da çalışmışsınızdır inşallah. Yine bunu çalışmanızı istiyorum ama o kadar da çok çalışmayın. Yer vereceğim ödeve de çalışın. E, burada sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. E, klasik. Ama sonra ikincisinde sağ sağ sol sol falan filan. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sağ sol sol sağ sağ sol sol. Tabii ben bir kere yaptım bunu. Siz bunu e, dört kere yapacaksınız, sonra diğerine geçeceksiniz. Ama ilk bir tanesini yapın, sonra iki, sonra üç, sonra dört diye gitsin. Bu şöyle sağ sol sağ sol dört kere sağ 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 sol sol sağ sağ sol sol ikinci kez. Ee, burada gelin. Burada e, şöyle sağ sol sağ sol bunları yapacağız. Sağ sol sağ sol sağ sol. Ay yok. Sağ sol. Bak bunlar hepsi tek şey parça. Sağ sol.
Dört dörtlük.
E, dört dört. Sağ sol sağ sol sağ sol. Bu ikilik.
İki, sekizlik yapmış.
Sağ sol. Sekizlik.
Hı hı.
Sağ sol. Burada ikilik.
Dörtlük.
Ay dörtlük. İşte adlarını unutuyorum. Sağ sol. Burada e, burada bir şeyde e, ayrıkken burada birleştirmiş. Sonra burada bu bir, bir tanesini götürmüş, ortadan bölmüş.
İki sekizlik bir dörtlük etmiş.
Evet. E, şimdi devam ediyoruz. Onları yapmaya çalışacağım. Sağ sol sağ sol sağ sol. Ay yok. Şurada sağ sol hızlı yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Sağ sol ay sağ sol sağ sol sağ sol. <laughs> Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Sağ sol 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 gibi.
Hmm.
Bunları böyle devam ettirebiliriz. Bunu bunu çalışın. Buna da çalışın. Bunun altındaki de aynısı ama bu sefer onun yerine şöyle yapmış. Sağ ay sol sağ ay sol sağ sol sağ sağ sol sağ sol sağ sol sağ sağ sol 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 sağ yapmış. Burada da gö- dünkü gibi o sözü gösterelim. Görelim. Bir gün çalışmazsın, kendin fark edersin. Bir hafta çalışmazsın, grup, grup arkadaşın fark eder. Bir ay çalışmazsın, bütün dünya fark eder. Bunu beyninize not alın diyorum ve burada da paradiddle'ları görüyoruz. Diğer sayfaya geçtim ama e, bunları yapıp bitireceğim. Bu paradiddle'da e, bunu da ödev vereceğim. seksen B P M, seksen B P M'den bir önceki ödev gibi e, böyle arttırarak yüz yirmiye kadar çıkmanızı istiyorum.
Bu metronomu nerede edinebilirler arkadaşlar?
E, YouTube'a metronom yazarsanız, ay YouTube diyorum, Google'a veya YouTube'a metronom yazarsanız çıkıyor.
Ya da uygulamalardan indirebilirler.
Evet, uygulamalardan da indiriliyor. E, kaç dakika oldu?
beş.
beş mi? O zaman daha bir şeyler de yapalım ya.
Şu alıştırmayı bir daha bir baksak mı?
Aynen.
Ölçülere bakalım. Biraz önce yaptığın alıştırmayı açarsan.
Hı, tamam. Hemen açalım.
Geliyorum. Şöyle koyalım. Şimdi göstermek istiyorum sana. Sana şunlar dörtlük değil mi? Belki bunların isimlerini söyleriz arkadaşlara.
S'ler burada bakın.
İsimleri yani e, notalar, notaların değerleri.
Hı. Burada S, S'lerden bakarak da yapabiliriz. Burada S'ler de var.
Şöyle yan yana koyalım.
Burada bakın. Burada on altılık S. Bunu da dün göstermiştim.
Eser var da şunlar dörtlük dörtlük, şunlar sekizlik gidiyor değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol.
Evet.
Değil mi? Bunu yapmak ister misin tekrar?
Gibi. Gelin yapalım. Hemen. Sağ sol sağ sol sağ sol.
Sağ sol sağ sol gibi.
Tamam. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Daha dur ya.
Beklemeden devam ediyor galiba.
Tamam. Bir dakika. Pek göremiyorum da.
<laughs>
Sağ sol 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 sağ. Ay yok, yanlış yapmışım. Şu üçüncü paragrafı tekrar yapacağım. Sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Evet öyle. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol ay sol ay sol sağ sol sağ. Bu arada zor okunuyor, bu yüzden göremiyorum.
Hı hı.
Gelin bir bakın. Burada zor okunuyor. Mesela şurası zor okundu. Şurada tek olduğunu daha zor gördüm. Burada da sağ sol sağ sol zor okunuyor.
Peki şunlar nelik acaba? Biliyor musun?
Bunlar otuz ikilik.
on altılık olabilir mi?
otuz ikilik değil mi?
İ- İki çubuk olunca on altılık oluyor.
Hı.
Tek çubukla birleştirince sekizlik, tek başına olunca dörtlük.
Hı. Tamam.
Dörtlük, sekizlikler birleşmiş. Burada on altılıklar.
Evet.
Bunu nasıl okursun biliyor musun?
Nasıl?
Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Pardon, burada ne yazıyor?
Hayır, evet.
Ha, bu sağ, solmuş.
Evet, ben, ben de burada karıştırdım.
Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Evet.
Dörtlük, bir dörtlük edecek ya bu.
Sol sağ, sol sağ sol sağ sol sağ sol.
Hı hı.
Burada da aynısını, aynısını sadece daha gelişmiş hali var.
Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ.
Evet. Ah, hayır.
Öyle.
Evet.
Yapalım mı onu da?
Evet. Sol sağ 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 sol.
Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ.
Ay yok. Bir kere gitmiş o. Sonra sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ diye.
Hmm.
Evet. Sol sağ sol sağ. Bir dakika. Sol sağ sol sağ. He tamam. Anladım. Sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ. Ee, sol sağ sol. Burada pek okunmuyor. Birleşik yazmış da. Böyle neredeyse birleşik hiç okunmuyor. Siz bunu okuyabilir misiniz?
Bir bakayım. Hmm. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ yazıyor.
Evet.
Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Sağ sol. Evet.
Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol.
Evet. Şimdi sonuncusunu yapıyorum. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ.
Benim söylediğimi de yap istersen.
Hangisi? Tamam. Sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol.
Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Evet, bir kez daha alalım.
Sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol.
Evet.
Böyle kaç dakika oldu reji?
dokuz dakika oldu efendim. <laughs>
Ee, şimdi kapanışı yaparsak onu ona tamamlarız.
Sanıyorum. Evet, rejiden hemen sana bir bilgi geçeyim. dokuz dakika on iki saniye olmuş.
<laughs> Ee, burada size ödevinizi vereyim. Ee, şunu şunu beyninize kazıyın.
Bu önemli bir söz değil mi?
Evet. Sonra e, şunları çalışın, şu şuraya falan. Bu az önce yaptığımıza.
Tabii. Hı hı.
Ee, bir de şuradaki Paradiddle'a çalışın. seksen B P M, yüz yirmi B P M. Ee, bundaki gibi. Nerede?
Metronomla çalışsınlar değil mi?
Evet. Ee, şuradaki nerede ya? Nereye gitti o? Hı, burada. Bundaki gibi böyle. Ee, birinci gün kırk B P M, klik başı dört nota, on dakika kırk iki ile böyle böyle arttırın. dört günde bunu bitirirsiniz ama diğer ödevleri de bunu tekrar tekrar başlayabilirsiniz. Ee, bakayım. Yarın da neye bakalım? Invert Paradiddle'a bakarız.
Belki ilerleyen günlerde baterimiz de gelir.
İlerleyen günlerde. Evet. İlerleyen günlerde böyle e, baterimiz gelirse bunları yapabilirim. Tamam. E, karşı.
O zaman nota okumasını da gösterirsin.
Evet. Burada sağ sol bekle, sağ sol falan filan bunu da yaparız diğer gün. Burada da siz...
Ve baterinin diğer parçalarını da tanıtırsın belki.
Evet, hepsini tanıtırım. Ee, burada başka ödevler de var. Ben e, bunu getirince bunların hepsini yapabilirim. Double paradiddle falan da var. Bunlara da bakacağız. Biriciğine de bakacağız. E, buradan en sonunda konumuz vurgular olacak. Vurguları her zaman her zaman bunu vereceğim. Her zaman bunu ödev olarak. Ama şimdi göstermiyorum. E, onu üç hafta sonra bakacağız. Ve videomuz bu kadar. E, like atmayı ve abone olmayı, e, bildirimleri açmayı, zil tuşuna basmayı e, ve videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı, dört kelimeli keşfet yorumunda yazarsanız çok mutlu olurum. E, Külon da mutlu olur. O da duruyor. Yatıyor. Gözlerini kapatıyor. Uyuyor. E, videomuz bu kadardı dediğim gibi. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.